Değerli üreticilerimiz merhaba. Ben Halil İbrahim Sayar. MAY Tohum, Aydın ve Muğla bölgelerinde satış ve teknik destek mühendisi olarak çalışıyorum. Muğla Milas İçme Mahallesi'ndeyiz. Yeni şampiyon danelik çeşidimiz M17G17'nin hasadındayız. Çeşidimizin özelliklerine geçmeden önce sizlere kısaca tarlamızdan bahsetmek istiyorum. Tarlamız 13 Nisan tarihinde ekildi. Tabana 35 kilogram 3-15 kompoze gübre uygulandı. Üzerine ise 50 kilogram üre gübresi atıldı. Tarlamız sıra üzeri 16 santim, sıra arası ise 70 santime ekilmiştir. Çeşidimizin özelliklerine geçecek olursak M17G17 çeşidimiz FAO 700 olgunlaşma grubunda yer alan bir çeşidimiz. Çeşidimizin çimlenme ve sürüm gücü gerçekten mükemmel. İlk ektiğimiz andan itibaren dikkatleri üzerine çeken bir çeşit. Çeşidimizin boylanma kabiliyeti gördüğünüz üzere gerçekten harika. Boylu olmasına rağmen koçan bağlama yüksekliği standart. Kesinlikle yukarıdan koçan bağlamıyor. Bu da bizim için yatma yıkılmalara karşı büyük bir tolerans sağlıyor. Onun haricinde çeşidimizin stay green, yani hasada kadar yeşil kalma özelliği çok çok iyi. Genel olarak baktığımız zaman koçan yapısına standart sıra üzeri 40 ila 45, çap olarak ise 16 ila 20 arasında çap yapan bir çeşidimiz. Tane rengi sarı olan çeşidimizin tane diş derinliği çok çok iyi. Bu da bizlere hasatta verim olarak geri dönüyor. Hasatların başladığı bugünlerde tüm üreticilerimize bereketli ve bol kazançlı bir sezon diliyorum.